Main class'ımın içerisine geldim. Araba class'ımdan main'e geldim. Main'e geldikten sonra araba arabamızın ismi olsun. Benim arabam eşittir new araba dedim ve araba sınıfından benim arabam isminde yeni bir araba nesnesi ürettim. Daha sonra benim arabam nokta marka eşittir Ford. Bunu tırnak işareti içerisinde yazıyoruz Ford'u. Benim arabam nokta model Mustang. Benim arabam nokta renk mavi. Benim arabam nokta motor hacmi. Motor hacmi de bu double olduğu için bir nokta iki nokta dört olsun. Şimdi bu şekilde nesnemi oluşturmuş oldum arkadaşlar. Bir dahaki videoda bu nesnemi kullanalım. Bu nesnemizi kullanalım arkadaşlar.